Evet arkadaşlar, yepyeni bir Steal a Brainrot videosuyla daha karşınızdayız. Ve bugün ne yapacağım biliyor musunuz? Bugün arkadaşlarımı çok pis trolleyeceğim. Nasıl trolleyeceğim biliyor musunuz? Diyeceğim ki onlara sadece adminlerin girebildiği bir server buldum diyeceğim. Yani bende şu admin paneli var ya, inanacaklar. Oradaki fuse makinesi çok iyi brainrotlar veriyor diyeceğim. Ama tabii ki brainrot vermeleri için bir sürü şartım var. Bakalım bu şartlarımı kabul edip birbirlerini trolleyecekler mi? Çok merak ediyorum. <laughs> Heyo ahali, neredesiniz? Gelin gelin.
Tamam, bu 3, bu 4, bu 5. Heh, tamam, sayım bitmiştir.
Neyi saydım Moni? Ne yaptın?
Sürekli brain rotlarımı çaldığınız için iyi bir sayım yapmak istedim.
Ya Moni abi yapma ya. Kimse senin hiçbir şeyini çalmadı bugün.
Evet Moni, kimsenin gözü yok senin brain rotlarında. Kızım ne yapıyorsun, nasılsın?
Duydun mu? Moni duydun mu? Baba bir dışarı gelin, size çok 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 önemli bir haberim var. Gelin gelin gelin.
Neymiş o çok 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 önemli şey?
Bak ben inanmayacağım. Bizi trollüyor olabilir.
Hayır hayır, bir dinleyin ya. Daha hiçbir şey söylemeden ne trolü ya? Bugün troll yok. Bugün troll yok. Bugün size bombastik haberlerle geldim diyorum ya.
Allah Allah ya, ne oldu?
Bakın şimdi, hani bende şu admin paneli var ya, hani şöyle yaptım, böyle yaptım.
Ya evet, ne olmuş?
<laughs> Bir de mesela bakın şöyle yaptım ve şöyle yaptım.
Aa, ya yapma şunu ya kızım.
<laughs>
<laughs>
Evet Lia abla, evet admin panelim var, anladık. E ne olmuş?
Şimdi bu admin paneli olanlara özel bir sunucu atmışlar, tamam mı? Yani sadece admin paneli olanlar girebiliyormuş, anladınız mı?
Oha, nasıl?
Ve oradaki fuse makinesi var ya, şu gördüğünüz fuse makinesi, fuse olan.
Evet, o fuse makinesini çok iyi biliyoruz.
O fuse makinesi o admin server'ın da bufflıymış. Yani çok OP brainrotlar çıkartıyormuş.
Hadi, hadi götür bizi lütfen, Allah'ını seviyorsan götür, Allah'ını seviyorsan götür.
Gerçek mi söylüyorsun?
Ya bak şimdi, bak bana vurmayı kesin yoksa götürmem. Şimdi ben 3 kişi götürebiliyorum, tamam mı? Şansa da bugün Eymoş gelmemiz. Bak şanslısınız yani, ne bileyim, şans yani bu.
Oley, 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 oley.
O hadi bizi götür kızım o zaman.
Bir dakika, bir şartları var, öyle kolay değil oraya girebilmek. Hayır.
Neymiş? Neymiş şartlar?
Şimdi bir dakika, ben bir sayım yapayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Girebilmemiz için bende galiba 10 tane brainrot olması lazımmış. Bende 8 tane var. Secret'ım yok benim. Bana 2 tane secret verecek fedai lazım.
Tabii ki de ben veririm kızım. Gel bakalım.
Ben de veririm. Yeter ki beni de götür Lia abla, ben de veririm.
Moni sen verir misin?
Hayır, vermem.
İyi tamam, neyse, bana 2 tane yeter zaten. O zaman kimden alıyorum? Baba sende secret var mı?
Cimri pislik Moni. Pizzanın promosyon bölümünü yemiş Moni. Al bakalım kızım.
<laughs> Tamam, ben bu küreyi alıyorum. Aa, bana niye vurdun Moni?
Bana şimdi pislik derseniz bir daha sizle oyun oynamam.
Tamam, cimri pislik değilsin ama vermedin, tamam mı? Neyse bunu aldım. Ecoş sen ne vereceksin?
Gel Lia abla, bende de bir tane secret var. Onu alabilirsin. Tek secret'ım da bu.
Vay be, gördünüz mü Eco'yu? Tek secret'ını bana feda ediyor Moni. Örnek al, örnek.
<laughs> Enayi. Zaten Lia hep bizi trollüyor.
O, arkadaşlar aldım iki tane secret'ı beleşe. Bu daha ne ki arkadaşlar, ben bunu daha çok trolleyeceğim. <clears throat> Evet, şimdi hazır mısınız? Işınlayacağım ben sizi. Hazır mısınız?
Hazırız. Işınla bakalım.
Hazırız hazırız.
Yolla gelsin, yolla gelsin.
O zaman gidiyoruz. Herkes zıplasın. Herkes zıplamasa olmaz. Zıplamanız lazım. Zıpla zıpla zıpla.
Zıplayın zıplayın.
Hadi gidiyoruz. Hop ben geldim. Babuşka, Ecoşko, Moni geldiniz mi?
Ben de geldim.
Geldim geldim, ben de geldim.
Ben de geldim, ben de geldim. Ne yapacağız şimdi?
Bakın bakın, bu fuse makinesi var ya, bunu sadece admin olanlar kullanabilirdi. Bak haberiniz olsun, bu iyiliğimi bak sakın unutmayın ha, sakın bak.
İlk ben, ilk ben lütfen.
Durun, olmaz. Şimdi ilk fuse'umuzu yapabilmemiz için bazı şartlarımız var, tamam mı? Herkesin dans etmesi gerekiyor aynı anda, tamam mı?
Tamam edelim.
Ya bu nasıl iş ya?
<laughs> Ne kadar komik olacak şimdi. Tamam, hayır öyle değil baba, öyle değil. Aynı anda dans, aynı dansı aynı anda etmeniz gerekiyor.
Ha, tamam o zaman ediyorum.
Öyle olmaz.
Hazır mısınız?
Kırmızı halıya geçmemiz gerekiyor mu Lia abla?
Evet, kırmızı halıya şöyle bir gelin. Şöyle kırmızı halıya gelmeniz gerekiyor. Kırmızı halıya gelin, tamam mı? Yan yana dizilin şöyle. İp gibi dizilin böyle, ip gibi. Tam dümdüz dizilmeniz lazım.
Tamam dizildik. Şimdi yazıyorum.
Hadi yapalım bakalım.
Eco yanlış dansı yapıyorsun. Monilerin yaptığı dansı yapman lazım.
Hop kollarımı bırakıyorum yüzüyormuş gibi.
Salla göbeğim hani salla.
Siz ne yazdınız da böyle oldu? Bana da söyleyin.
Ecoş biraz öne gel. Gel şöyle birazcık öne. Bir adım öne gel, tamam mı?
Ha? Tamam oldu şimdi. Ne yapacağız?
<laughs> Arkadaşlar şunlara bakın, karnım ağrıdı gülmekten. <laughs>
Biz şebek miyiz ya? Niye böyle bir şey yapıyoruz Lia?
Hayır, şu an siz fuse makinesine teşekkürlerinizi sunuyorsunuz. Anladınız mı? Yani totem bu, totem.
Ya gecenin saat 1'inde yaptığımız hareketlere bakın ya.
Tamam, durun durun durun. Şimdi kim başlıyor? İlk kim başlıyor? Hemen teker teker olması gerekiyor.
Ben lütfen lütfen.
Ben başlayayım. Ben lütfen lütfen ben başlayayım.
Ya siz bir başlayın da. İlk önce gelin bakalım. Ben bir lucky block açayım ya. Gelin bakalım. Gelin gelin gelin.
Aa, tamam tamam. Bunu fuse makinesi çok sever. Sen aç bakayım lucky bloklarını. Aa, Moni!
Hop açıyorum.
Moni sakın sakın, bu serverda hırsızlık yasak. Sakın sakın sakın.
Ya nasıl yasak ya?
Hayır, admin serverı yasak yasak, yapamazsın.
Lan oyunun ismi bir brainrot çal zaten.
Ama burada olmaz. Aa, bu ne baba?
Güzel bir şey gelmedi ya. Güzel bir şey gelmedi.
Bu ne ya baba? Tamam Moni, ilk sen başlıyorsun. Seni seçtik, tamam mı? Hadi bakalım koçum. Hadi getir bakalım birey notlarını.
Başlıyor Moni Monikoğlu Show başlıyor. Kar ker ker kur gel bakayım.
<laughs> Arkadaşlar Moni var ya şimdi o kadar şanslı hissedecek ki kendini. <laughs> İnanamıyorum.
Oğlum bugün kimse beni üzemez lan. Bugün kral benim.
Evet baba, yani sen biliyorsun yani buraya gelemezdiniz normalde ben olmasam, biliyorsunuz değil mi yani?
Evet evet.
Evet.
Tabii ki de gelemezdik.
Lia abla sen var ya çok şanslısın. O kadar şanslısın ki.
Yok be Ecem, yani kim olsa aynı şeyi yapardı yani, değil mi arkadaşlar? Kim olsa aynı şeyi yapardı. <laughs> Evet kral, koy bakalım.
Kral geliyor.
Kaçıncı brainrot'unu koydun?
3. Şimdi son Brainrot God koyacağım.
Evet tamam. 2 tane secret, 2 tane brainrot god koymanız lazım. Totem böyle, kural böyle, tamam mı?
Tamam koyuyorum o zaman, basıyorum.
Hadi bakalım. Hadi bas bakalım. Hadi bak, ben makineyi çalıştırıyorum.
Bas bakalım Moni.
Çalıştırdım makineyi.
Hadi bismillah.
Ah, admin gücü, admin gücü. Heh, tam bastım. Devam devam Moni, bas.
Hop. Oo!
Oo, admin gücünü gördünüz mü?
Bu ne lan?
Hayır ama bu admin gücü.
Bu ne oğlum?
Bunun şansı çok düşüktü Moni.
Moni.
Lan delirtme beni. Brainrot God geldi.
Ama şimdi bak, bunun olayı var şimdi. Bu gelince ne yapıyorlar biliyor musunuz admin serverındakiler?
Ne yapıyorlar?
Ne yapıyorlar ya? Göbek mi atıyorlar yoksa?
Hayır hayır, göbek atmıyorlar. Şimdi bu geldiği için bizim orkaları orkala etkinliği yapmamız lazım. Herkes bir tane orkaları alsın gelsin çabuk.
Tamam bende var bir sürü, gelin.
Bende de vardı galiba. Bende yokmuş. Ben de bunu abiden alayım.
<laughs> Arkadaşlar aklıma ne kadar böyle saçma sapan şeyler geliyor, hiç anlamıyorum. <laughs> Tamam arkadaşlar, şimdi yanıma dizilin, tamam mı? Bakın bak, ben böyle dizildim, tamam mı? Bu tarafa dönseniz oğlum, niye arkanızı dönüyorsunuz? Kırmızı halıya önünüzü dönmeniz lazım.
Tamam dizildik dizildik dizildik.
Oldu oldu oldu.
Aferin.
Oley.
Aferin size. Aferin. Şimdi bu çok önemli bir şey, tamam mı? Bu çok önemli bir şey. Bunu bir alalım hemen. Tamam, aldınız mı? Ben alayım bunu. Bu admin alabilir bunu sadece.
Aldım.
Hayır hayır, dokunmayın. Sakın sakın sakın.
Öyle bir şey mi var? Öyle bir şey mi var?
Aha, admine mi vurdun? Sen bittin Moni. Bittin. Cücük olmak zorundasın artık. Cücüksün.
<laughs> Aa, cücük Moni oldum.
<laughs> Tamam. Şimdi bu etkinlik çok kutsal bir etkinlik. Bu etkinlikte kim fuse yapmak ister?
Tabii ki de ben yapmak isterim.
Tamam ama şu şekilde yapma zorundasın. Balon kafalı olarak. Tamam, bu şekilde yapabilirsin.
<laughs>
Hadi bakalım.
Tamam yapıyorum.
Cücük Moni kaldı böyle, ne yapacağım?
Ya keşke ben yapsaydım ya. 2 dakikası kaldı.
Yapacak bir şey yok baba. Şimdi hemen hemen neyden başlıyoruz biliyor musun? Gel benden secret alabilirsin. Ben sana vereceğim. Gel.
Gelsin benden alsın istiyorsanız.
Tamam. Yok gerek yok. Gel babuşko gel. Buradan alabilirsin.
Hop hangisini alıyorum? Şunu mu alayım?
Küreyi al, tamam mı? Küreyi al. Ondan sonra karker kar kur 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 al bir tane. Moni'de de var. Moni'den de alabilirsin.
Tamam hemen alıyorum.
Moni ama gönüllü vermen lazım. Çalmak yok. Gönüllü vermen lazım.
E tamam, başka nasıl veriyorum ki? İzin veriyorum işte.
Ha tamam, gönüllü vereceksin. Tamam gönüllü baba. Diz çabuk. Bir buçuk dakikan kaldı. Baba çok yavaşsın.
Aa, koşuyorum.
Ya babuşka yetişemeyecek bence ya.
Yetişeceğim yetişeceğim.
Yetişirsin yetişirsin baba. Dur ben sana yer açıyorum hemen hızlı olması için.
Ben de yardım ediyorum. Ben de, tamam mı?
Evet evet, biz sana yer açtık, merak etme. 3 tane yerim var babuşko.
Koşuyorum koşuyorum 50 saniye.
Dur bir tane daha alayım.
Hadi.
<laughs> Arkadaşlar hazır bunlar böyle yaparken ben ne çalayım? Aha, şunu çalayım ya da dur dur dur. Aa, bunu daha çok veriyor bu mu? Aa, bu daha çok veriyor bu. Şunu da çalayım.
İki tane de Brainrot God koyuyorum tamam mı?
Evet evet evet, öyle yapacaksın. Hepsini koy, hepsini. <laughs> Çalıyorum.
Tamam son bir tane kaldı.
Kaç tane? Hadi koş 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 koş, çok az kaldı, 30 saniye.
Koşuyorum koşuyorum.
Baba 30 saniyen kaldı. Çabuk olman lazım. Çabuk çabuk.
Yetiştim yetiştim yetiştim.
Hadi hadi koş koş koş. Yapabilirsin. Koş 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 koş.
Aa, basıyorum bastım.
Bas çabuk. 18, 17.
Bastım hadi.
Çok az süren kaldı babuş. Hazır mısın?
Hazırım 10 saniye ve bastım. Geliyor.
Admin gücünü bastım. Hadi bakalım ne çıkacak.
Ya bu ne ya?
Ben basayım mı? Ben basayım mı? Ben de dizmiştim.
Aa, hayır, bir tane basabilirdin sadece. Sıra sende değil, Ece'de.
Of ya, hiç güzel bir şey çıkmadı. Keşke ben koysaydım. Belki ben daha şanslı olurdum.
Ecoş sıra sende, tamam mı? Sıra sende, hiç merak etme. Sana da güzel bir şey çıkacak. Ben şimdi buraya yazıyorum hemen. Admin gücü aktif edildi. Ecoş sen şimdi koy iki tane secret bakalım.
Moni abi senden secret alabilir miyim? Hiç secret'ım yok da.
Al al. Bir şey olmaz üst katta ama.
Hadi bakalım, koy bakalım, koy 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 koy. Bunları koy, tamam mı? Şunu koy, şempanzenin spiderini koy. Ondan sonra Moni koysun ya. Yukarıda da karker karkur var, onları koysun, tamam mı?
Olur. İstediğini koyabilir Ecoş.
Tamam, bunu da çalıyorum. Oldu iki tane herhalde.
Tamam Ecoş'cum, hepsini koy. Önce kendi üstüne koyacaksın, sonra makineye, tamam mı?
Biliyorum ya Ali abla, sen de bize ezik mi sandın?
Biraz ezik olabilirsin.
Yok ya, yok ya. Ne ezik sanacağım ya, öyle deme Moni, niye öyle diyorsun? Bir dakika, totem için ne yapalım biliyor musun Ecoş? Şu aşağıdaki Lucky Block'unu açalım. Belki totem olur.
Evet haklısınız. Totem yapalım. Gelip açacağım şimdi.
Ya çok ezik ya.
Hop. Bu ne ya? Zibra zibra ziblonine.
Ecoş sat. Direkt sat.
Sat Ecoş, sat sat sat. Adminler parayı sever, sat. Şimdi de şunu koyabilirsin. Şu Rostralelitos'u.
Tamam Lia abla, seni dinliyorum ve Los Tralaleritas'ı götürüyorum.
Koy koy koy.
<laughs> Beni dinliyorlar bir de ya, inanamıyorum var ya. Baba ne oldu? Niye yanıma geliyorsun ya?
Tamam bunu koy Ecoş. Bunu koy.
Ya Ecoş'u takip ediyorum kızım, ne oldu? Sen niye yapıyorsun?
Bence Espresso Signora'yı koyalım ya.
Evet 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 evet, Espresso Signora.
Hayır. Olmaz.
Bunu koy, bunu koy. Aferin aferin, Espresso Signora gitsin baba ya. <laughs> Aa!
Aa, Ecoş ya koyma.
Bir dakika durun. Fuse yapmadan önce çok önemli bir şey söyleyeceğim. Baba sana çok kötü bir haberim var. Hazır mısın?
Hazır değilim. Değilim. Arkamı döndüm.
Adminler sizi trollüyor. 4 tane Nubini gönderdim. Peş peşe.
Oha!
Vallahi.
Pislik atmayın sizi. Pislikler, pislikler.
Bir de adminler bana ne söyledi biliyor musun baba? Espresso Signora nasıl erkeklerden hoşlanırmış biliyor musun?
Nasıl? Çabuk anlat. Çabuk anlat.
Tipi böyle küçük olmalıymış bu şekilde. Ondan sonra kafası balon gibi olmalıymış.
Tamam.
Hem küçük hem kafası balon.
Tamam gidiyorum.
<laughs> Tamam bir dakika.
Merhabalar. Yeni stilim nasıl? Signora Hanımlar.
<laughs> Bir de nasıl olmalıymış biliyor musun?
Beğendiniz mi?
Bir de korkak ve yere böyle yapışan erkeklerden hoşlanıyorlarmış.
Aa, bakın işte şu an çok sevimli bir adam oldum. Beni sevin.
<laughs> Tamam şimdi Fuse, Fuse, Fuse gel Ecoş, Fuse.
Cücük baba cücük.
Hadi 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 adminler, bana güzel bir şey verin lütfen.
Adminler Ecoş'a güzel bir şey verin.
Tamam ben şuraya kodları yazdım. Ecoş çalıştır şimdi.
Açıyorum.
Aa, yine mi kürek?
Lan bu nasıl kod Lia, bu nasıl server?
Ama ben ne yapayım, siz şanslısınız. Tamam bir dakika, çok çok gizli bir şey var.
Dolandırıcı, yalancı.
Hayır hayır, çok gizli bir bilgi var. Onu da yapmamız lazım. Çok gizli bu ama. Bu totem çok gizli bir totem.
Nasıl bir totem?
Şimdi adminler güzel bir brainrot çıkartması için şöyle sıraya diziliyormuş ikili ikili. Tamam, iki bu tarafa iki bu tarafa. Grup olalım.
Tamam.
Moni sen benim önüme geç şimdi, tamam mı?
Tamam, geçiyorum.
Ne yapacağız şimdi? Ben anlamadım ki ne yapacağız böyle?
Bana bakmayacaksın Moni, babama doğru bakacaksın. Tam önüne geç, tamam mı? Hazır mısın?
Evet.
Şimdi herkes eline tokadını alsın şunlardan.
Evet aldık.
Ne yapacağız ya? Ben anlamadım ki. Tokat turnuvası mı?
Ben de anlamadım ya.
Moni şimdi sen babama vuruyorsun. Vurdun mu? Vur çabuk.
Vurdum.
O bana niye vurdun?
Eco şimdi sen de Moni'ye vuruyorsun. Tamam, vur bakalım.
Allah!
Oo, vurdum. Ne oldu şimdi?
Şimdi ben de sana vuruyorum. Hop. Aha tamam. Bu totem çok gizli totem arkadaşlar. Bu da totemin adı dayak totemi. Dayak totemi koyunca çok güzel bir şey çıkıyormuş.
Ne çıkıyormuş? Nasıl bir şey?
Ya Moni abinin şeyi içerideydi ya. Moni abi açsın o zaman.
Aa, evet. Evet, gelin. Gelin.
Evet baba bak, bu çok gizli. Tamam mı? Bir de bıyık totemi var. Onu daha ben söylemedim.
Yok daha neler, bıyıkmış da tokatmış da
Evet.
Açıyorum.
şeymiş de aynen.
Evet aç. Aç Moni, bak göreceksin. Aç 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 bak şimdi, aç aç.
Tamam, bekleyin. Çok heyecanlıyım. Çok heyecanlıyım.
Hadi aç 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 çabuk aç bakalım. Aha gördünüz mü bak? Güzel bir şey çıktı, gördünüz mü?
Lan oğlum 3 tane secret verdim.
Yo.
Brainrot God çıktı. Seni paramparça ederim.
Ya bir dakika ya, bir dakika, ben bir şey yapmadım diyorum. Bir durun, bir şey söyleyeceğim. Bak bak, admin gücü kullanmak zorunda bırakacaksınız beni Moni. Moni bak, beni kovalamayın baba. Baba bak, roket olup uçururum sizi.
Beni dolandırdı.
Hayır dolandırmadım ya. Belki siz admin değilsiniz diye öyledir ya. Bak en son ben deneyeceğim, göreceksiniz, tamam mı?
Tamam, göreceğiz. Hadi dene.
Sıra babuşko'da, sıra babuşko'da. Hadi babuşko sen bir tane daha yap.
Tamam ama benim secret'ım kalmadı ki.
Moni'dekini alalım. Gelin Moni'dekilerini alalım. Hadi gel baba, bak burada bir tane karker karkur var. Al bunu.
Tamam alıyorum, koyuyorum şimdi bunu.
Sen onu götür. Bakayım yukarıda daha ne kaldı. Moni var mı secret'ın?
Sana ne? Sana ne? Sen bizi dolandırıyor musun?
Hayır dolandırmıyorum Moni ya. Dolandırmıyorum ya. Alayım şunu bir. <laughs>
Lan lavakkamı niye aldın?
Aa, o şey babama vermek için aldım. Babama vereceğim buradan.
Tamam küreği de koydum.
Hadi sıra bana gelecek.
Tamam Ecoş sabırsızlanma, bekle hemen koyacağım şimdi.
Baba şimdi Brainrot God koyman lazım iki tane, tamam mı? Mesela onu koy.
Tamam şunu da aldım. Tripi troppa tarappayı aldım.
Aynen. Bir de şu Los Krokodilos'u koyarsın, olur ve biter.
Evet eğer buradan bir şey çıkmazsa sen bittin kızım. Bizi dolandırıyorsun.
Hayır. Hayır ya, bir dakika, ne bitti daha, bir şey bitmedi daha. Ecoş yapacak, en sonunda ben yapacağım, o zaman bitti dersiniz. Bana da bir şey gelmedi dersen inanırsınız o zaman.
Göreceğiz şimdi, göreceğiz. Basıyorum, hazır mısınız?
Bir dakika, bir dakika, totem yapmamız lazım. Bekle baba, şimdi bıyık totemi yapacağız, tamam mı?
Tamam, nasılmış o bıyık totemi peki?
Şimdi diyeceksin ki benim bıyığım dünyanın en güzel bıyığı diyeceksin 3 kere.
Benim bıyığım dünyanın en güzel bıyığı. Benim bıyığım dünyanın en güzel bıyığı. Benim bıyığım dünyanın en güzel bıyığı.
<laughs>
Basıyorum.
Bas baba. Baba bas, gülmekten altıma yapacağım şimdi. <laughs> Bas
Aa, oyuncak gibi
Bu çok
bas bas
oynuyor
komikti.
bas bas.
bizimle.
Bu çok komikti Lia.
Oo, işe yaradı bence, baksanıza.
Oo, yaramadı, yaramadı. Pisliksin, gel buraya.
Yaradı ya oğlum, yaradı ya oğlum, yaradı.
Buraya gel, buraya gel.
Bir dakika durun, durun. Herkes dursun. Çok önemli bir şey söyleyeceğim. Herkesin durması lazım. Bir dakika.
Ben de yapacağım. Sıra bende. Bana ne, ne olursa olsun ben de bir tane yapacağım.
Tamam Ecoş'um, gel şimdi sen. Gel, tamam bak. Şunu al. Gel bakalım, gel gel canım benim. Şu karker kuru alır mısın? Al bakalım.
Mevlüt sandalyesini al bakalım. Tavuklu pilav yiyeceğiz üstünde.
Alıyorum, tamam, alacağım, aldım, götürüyorum.
Tamam, şimdi sana bir tane daha secret. Aa, gel, yukarıda da lavakka var. Gel onu da al. O tamam mı? Gel. Şurada kırmızı lavakkayı al o, tamam mı onu? O gezegeni al.
Alacağım, tamam, onu da alıyorum.
Sonra şey de al. Ben sana vereceğim. Sen onu çal. Babacığım yani senin şanssızlığın olabilir. Ama güzeldi baba.
Sus be. Sus, sus, bıyık totemiymiş. Yarım saattir bağırıyorum dünyanın en güzel bıyığı diye.
Arkadaşlar ya. Hayır ama dünyanın en güzel bıyığı senin bıyığın baba. Niye öyle diyorsun ya?
Ya sus, bir de gülüyor alttan alttan pislik.
Gülmüyorum ya, gülmüyorum ya. Hadi Coş koy bakalım. Koy git koy bakalım.
Tamam, ben koyuyorum, merak etme.
Ben de bunu çalayım o zaman. Ben de şunu şöyle bir götüreyim. Moni Moni kola. Tamam, şöyle bir götüreyim, üstümü kapatayım. Tamam Ecoş. O son babama çıkan Los Crocodilos'u alman lazım.
Bizi fena dolandırıyor bu kız.
Alabilir miyim? Alabilir miyim bunu?
Al Ecoş, al. Tabii ki de al.
Alacaksın tabii, alacaksın. Tabii alacaksın. Öyle bir şey mi var ya? Alacaksın ya.
Ulan makine, pislik makine, artık bir şeyler verdi. Biz de bir mutlu olalım. Duydun mu? Bıyığım da mutlu olsun.
Bıyığı da mutlu olsun. Babamın bıyığını mutlu et makine. Hadi. Bir dakika, admin gücü kullanıyorum onun üstünde. Hemen onun üstünde admin gücü kullanıyorum. Aa, baba ne yapıyor sana?
Aa, ne yapıyorsun lan makine?
Makine ne yapıyor?
Aa, o adminler beni kontrol ediyor galiba.
Evet Eceş, koy bakalım.
Tamam, bunu da koydum. Son brainrotumu da koydum. Basıyorum. Hazır mısınız?
Hazırız.
Hazırız. Bir dakika durun. Şöyle bir şey yapacağız. Tamam, herkes buraya gelsin, totem yapacağız.
Ne totemi? Ben çay koyacaktım.
Bu makine en güzel makine diye bağıracağız, tamam mı?
Of ya, bu bir totem harbiden Moni ya.
Ya bu nasıl bir totem ya?
Ya hadi benim için yapın ya. Yapmaz mısınız benim için?
Tamam yapıyorum, bağırıyorum. Bu makine en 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 güzel makine.
Hadi üçünüz geçin.
Bu makine en iyi makine.
En güzel makine, en iyi
En iyi makine bu.
En iyi makine, en iyi makine.
makine, en iyi makine.
<laughs> Batacağım şimdi. Tamam bas Ecoş'um bas.
Hop açıyorum. Ne geliyor? Lan yine mi kürek?
Lan Lia bak yine kazma kürek çıktı.
Aa, hayır hayır. Bunun bir anlamı var ama anlamı var anlamı var.
Buraya gel, buraya gel. Ne anlamı var? Ne anlamı olabilir? Buraya gel.
Aşka kürek gerek, anlasanıza, anlamıyor musunuz? Ondan çıkıyor aşka kürek gerek.
Lan bu ne diyor?
Şarkı var ya aşka kürek gerek diye. Aa, durun durun.
Ya bana niye vuruyorsunuz?
<laughs> Tamam şimdi bir dakika. Asıl totemi yapmadık. Ya bir dakika. Şu bana inanın şimdi arkadaşlar. Eğer like atarsanız, abone olursanız ve yorumlar çok güzel bir şey yazarsanız bana çok güzel bir şey gelecek şimdi benim fuse'umda.
Yorumlara pislik diye yazın.
Aa, aa.
Yarım saattir benimle oynuyor burada.
Evet.
Hayır.
Evet, herkes hileci Lia yazsın.
Nerem hileci ya? Benim nerem hileci? Ben ne yaptım da nerem hileciymiş benim arkadaşlar? Ben hileci falan değilim. Şimdi şu lavakka satırını satırnitayı bir götürelim.
Sen şimdi bekle bekle. Ben o makineyle nasıl oynuyorum?
Güzel bir şey çıkacak dedi, bize yalan söyledi.
Aa, ne yalanı ya? Siz de yani her şeye şey yapıyorsunuz, bir şey buluyorsunuz. Ne var yani? Sizin şanssızlığınız. Normalde adminler buradan neler neler çıkartıyor.
Sus Lia, her şey senin suçun.
Sen bilirsin, ne yaparsan yap. Tamam, iki tanesini koyduk. Şimdi bir tane daha secret koyalım arkadaşlar. Ben hepsini koyacağım. Çünkü bunların secretlarını çaldım. Hep secret koyacağım. <laughs>
Hayat çok zor, hayat çok zor ya.
Bitti bitti, hayat bitti, Robux'lar gitti, her şey bitti.
Ya abartın bir de ağlayın utanmıyorsanız. Hadi bir tane de bir turda ağlayın ya. Ne olacak şimdi? Ha, ne olacak baba?
Hiçbir şey olacağı yok. Eve gidip kahve içeceğim.
Olsun babişko. En azından yani senin yine bıyığın dünyanın en güzel bıyığı. Merak etme sen, tamam mı? <laughs>
Bak hala benimle dalga geçiyor. Moni, görüyor musun?
Makineyi kıramıyorum.
Şu makineyi vurun vurun, ağzını yüzünü patlatın baba, vursana.
Yok, ben vurmuyorum. İyi yapıyor aslında bize.
Ya arkadaşlar şimdi like'ları ve yorumları ve aboneleri totemlerini aldıysam basıyorum arkadaşlar. Benim için son bir kez daha bir totem yapar mısınız?
Ne totemi?
En büyük trollcü Lia diyeceksiniz çünkü sizi trolledim. <laughs>
Aa, biliyordum işte.
Gel buraya. Bittin sen.
Ya of ya of ya, biliyordum ya.
Yalan attı. Bıktım senden, bıktım, bıktım.
Ya bir dakika ya.
Trollerinden bıktım.
Tamam durun ya bir açayım ya. <laughs> Tamam ya ne oldu yani, açıyorum arkadaşlar.
Palyaço gibi beni bağırttı burada. Bıyık en güzel bıyıkmış da mıyıkmış.
Aa, niye öyle dedin?
Maymun oldum, maymun.
Yok be, maymun olmadın çünkü maymundun <laughs> zaten. Moni kol açıyorum. Aa, kürek geldi. <laughs>
Lan buraya koydu.
Çocuklar gelin.
Bir dakika durun durun. Buraya koyduğu secretların hepsi benim secretlarım.
Hayır değil, ne alakası var? Git şuradan. Git şuradan.
Ya bir daha seninle oyun oynamayacağım. Vurun şunu, almasın almasın almasın.
Aa, hayır.
Vurun. Vurun.
Çalamazsınız oğlum, çalamazsınız. Geri alacağım. Hadi bırak lan.
Alamazsın hiçbir şey. Hiçbir şey alamazsın.
Neyse alırsan al. Alırsan al. Ezik bir brainrot zaten. Baba. Baba ne yapıyorsun ya baba?
Ah, hayır. Alıyorum. Hayır ya.
Alamazsın işte, alamazsın.
Of ya.
Ben de çalıyorum, ben de.
Ya Moni, Moni, Monikoğlu. Bırakın lan, bırakın. Bak kilitledim.
Ben çıkıyorum. Bu kıza daha hiçbir şeyine inanmayacağım.
Kilitledim, yürü.
Yemin ederim ki inanmayacağım. Sen
Hadi hadi.
Ben de
Ha.
göreceksin.
gidiyorum.
Ha, tamam, inanmazsınız kesin.
Gel Moni, gidiyoruz.
Ha, görüşürüz.
Senden intikam alacağım. Göreceksin. Çok büyük intikam alacağım.
Hadi bay bay.
Ya siz de orada mısınız? Kaçın gidin, kurtulun. Ben gidiyorum ya abla.
Çıktım serverdan.
Hadi yürüyün, hadi uzaklaşın hadi. Arkadaşlar.
Sümüklü Lia.
<laughs> Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Eğer bu tarz troll videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup bu videoya like atmayı unutmayın. Ayrıca en güzel 3 yorumu da bu şekilde ekrana koyuyoruz. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Trolle kalın. Bye bye.